Evet arkadaşlar, böyle bir anda video çektim. Önceden çekecektim de unuttum daha doğrusu.
Awesome.
Abi bakın artık vallahi yoruma girmeyeceğim. Yorumu artık bu telefondan sileceğim. Silmediğim bir şey olsa sileceğim ya. Abi bu ne bakın. Tüm videomun altına bot yazıyorsunuz abi. Vallahi sil. Beğenmiyorsanız çıkın. Eskiden ne güzel bir video çektiğim zaman ne güzel abone oluyordunuz. Bir şey demiyordunuz. Eline sağlık falan yazıyordunuz. Bu son aralar kanallarım silindikçe şeyleriniz oldu ya.
Help!
Şu katliamı öldürün de.
Please recall me. Got it.
Neyse abi Allah için ne olur şey yapmayın. Beni linçlemeyin, bu ne? Her videomun altında bir şey yazıyorsunuz, merak ediyorum, bot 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 yazıyorsunuz ya. Niye böyle yapıyorsunuz abi ya? Neler yalan söylüyorum. Birazdan sonra şurada Titan'a dönüşeceğim. Ama ben Titan'ın şeyi bir seviyesi varmış lan, daha yeni fark ettim bunu. Ben kırabilirim. Tamam. Ultra Titan'ıma dönüşüyorum. Aa. Bu dişli olan Titan yanlış bilmiyorsam. Evet. Bu dişli Titanlardan. Koş. Koş koş koş. Cehennemden çıktım ama adamları kaybedeceğiz. Böyle döneceğim. Mecbur. Üç kişi varmış lan, bir de dört mü sayılıyor mu onlar? Onlar sayılıyorsa şu an tamamız yani. Ben bir, bu iki, bu üç, yok bir var burada. Ama nerede? Uç hadi. Uçması gelsin. Zınk. Kalandım hemen, çık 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 çık. Bir de bu galiba önceki titanlardan daha güçlü değil mi? Daha uzak şey açabiliyor muyum? Oo, bu daha uzakmış bana. Bir de bunun bir tık boyu daha uzun geldi bana. Normalde önceki titan, titanlarda şu bu, bu evlere çıkamıyorduk.
Watch out.
Bakalım çıkabilecek miyiz? Evet, çıkamıyoruz hala. Lo çıktı. Şuradan da şuraya zınk. Şuradan da şuraya koş. Aa, tren gidiyor lan yukarıda. Aa, ne oldu? Saniyesi bitti galiba, tam anlamadım ama. Araba sesi. Kanka beni estene ya, sen arabada vurayım.
Buraya gelin. Nereye gidiyorsunuz? Buraya gelin. Hadi lan. Hadi. Yok gittiler, vuramam daha. Tam görmediğim yerlerde. Aha geliyorlar. Gel gel. Gelin ben botum, bakın gelin. Öyle demeyeyim de yani. Abi nereye kaçıyorsunuz? Gelin. Gelin ya, daha eğlenceli vardı. Nerede lan bunlar? Gittiniz mi? Aa yukarıdalar. Hadi lan. Onların önüne. Ben kimi keseceğim onları? Neredeler? Aa öleceğim şimdi. Canım gitti. Neredeler? Burada. Gel abi sen. Hayır. Öleceğim. Gel gel. Oo. Kanka dur, kanka dur, kanka dur. Yeter lan. Yeter lan. Durun. Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Ölün lan. Ölün. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Aa. Aa. Kaç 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 kaç. Siz gelin bir. Neredesiniz? Bum. Öl ama, öl ama, öl ama, öl ama, öl. Öl sene, öl sene, öl sene, bana bir silah ver. Ben öldüm, hadi lan. P doksan yerine ne tutar? Aha hem de. Mermi. Neredesiniz lan siz? Diğeri nerede lan? Nerede? Bu kadar mıydı? Ben bitti.
Burada. Hı. Bir. Bir tam. Devamı kolay. Ben şöyle doğru gideyim bari. Ayak sesi geliyor. İki kişilerden sonra ne oldu, ben bittim. Şu an tek başıma savaşıyorum. Şu altta arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Sol alt, pardon sağ altta köşede bir tane şey var. Saniye var. O saniye hepsini reklam tatlı dönüşeceğim. Neredesin? Korkun lan benim güçlü halimden. Bu ne oğlum? Kanal uyanışındaki şeye benzedim aynı. Drakula'ya. Bakın. Yüzüm hep Drakula'ya benziyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ekber. Bu arada birazcık da arka tarafa bot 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 şeyini yazmazsanız da sevinirim. O ne? Yok, o benim işime görmez. O şey tane alet var ya hani bizi havaya fırlatıyor ya, onu sandım. Birazdan tatlı şeyim bitti. Ben de alanın ortasına gidiyorum ben değil mi? Şimdi abi alanın ortasındaki fight'e iyi bakın. Zınk. Dikkat, öğelerden hasar alabilirsin. Koş.
Ben gidemiyorum. Lan az sıkıştım. Keşke sınırlı orada gitmese. Ben yedi istemese. Zaten alanın ortasındayım aslında. Rahatlayabiliriz. Şuradaki evleri alacağım bu arada.
Watch out!
elli dokuz e, gel şeyde çantada şeyim var. elli dokuz çantada otuz silah var. A V M aldım da A V M'ye sadece bir kısmını tek sıkmışım. Tamam. Lan! Lan çıksana. Şu balkonu ben alabilir miyim? Aa! Tırmanamadım. Tamam. Önden sıkıyor. Nerede? Aslında Rozon tepesi de dolu ha. Ben buraya bir mutantımızı alalım abi. Oo! Sevgilisi ver abi bana. Vallahi kapıyı. Abi. Tamam kapıyı. Yat lan yere yat. Yere yat. Killeri kaçırmayalım abi. Oo, hemen bayılmayın ama bayılmayın. Zaten hemen ölmeyin. Aha.
Allah'ın killerimi çalıyor bunlar. Killimi niye çalıyorsunuz oğlum? Lan. Lan hadi, hadi lan. Killimi kimseye vermem. Ver beş elli altı. Vallahi verdi. Abi burası bunları falan at ya. Can acil bir tane cam basmamız gerek. Kanka cam bas. Aha adam geldi. Hocam cam basmama izin verin. Ay ben böyle şansı bastım. Tamam. Birazcık daha basıyorum ben. Şeyler yok ki oğlum. Ulan benim şeyler yok. Ben hemen bir şurada alayım abi. Oo oo oo. Sonunda sana adam baydım. O istediğim adamın sonunda baydım. Kanka şu çatıya. Burada bir tane kilim çalındı, onu da unutmadım hocam. Bana bir de A W P lazım. Hocam neredesiniz? Ben hemen hızlı hızlı bir şekilde buraya geldim. Ne alaka oğlum buraya iki kişi toplaş.
Marked a vehicle.
Bura alanın dışı dolu. Adam var. Bak. Adam arkada. Oo kaç kişi? Hop. Şuradan başka bir git. Al işte. Kill gitti. Ya hocam bir kere bir kill çalmayın ama.
Ha? Bak. Baba. Kendisini kaldırma. Kaldırma kanka. Yetişir miyim? Ne oldu? Bak bak. Vay anam vay babam.
I got supplies.
Sen bu kadar can ne ara yaptın be? Adamın lootunu gör, adamın loot'u görmeniz lazım. Kanka senin, sana ben buradan bir El Fatiha okuyabilir miyim? Okumayayım da. Senin tam lootunun üzerine koyalım.
Victory belongs to us.
Senin lootunda ne varmış? Oo.
I got supplies.
M G gördüm az önce. M G hemen adamda. İki tane M G'n mi varmış senin? Vay anam vay babam. Sen ne yaptın dostum? Benim de tüm yüz altmış dokuz lirayla hiçbir şey alamadım bayram şimdi. Direkt dans et bırak. Ben tam loot'a giremiyorum ki, çok kasıyor. İnşallah da bırakamadım. Evet, artı kırk beş. Ama neymiş, insanları kötülememek gerekmiş. Size hatta o keşke o maçta o, o emoji değildik. Aa, kendi şu emojimi yapsaydım ya. Adam bayarken ama kendisini kaldırması yoksa ke-, keşke böyle bayılsa arkadaşı da bayağı uzakta kalsaydı adama bu emoji bu emoji çekerdim. Aha bu emoji çekerdim eğer şey olmasaydı. Bakın bu emoji. Bakın. Hadi bay bay.